Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda operatör panel üzerinde reçete işlemi gerçekleştireceğiz. Reçete işlemini başlarken ilk önce bir e, T I A Portal içerisinde bir, bir adet P L C ve panel ekleme işlemi gerçekleştiriyoruz. Panel ekleme işlemi gerçekleştirdikten sonra H M I e, altında hemen bulunan menülerde bulunan Recipes, Recipes daha doğrusu e, sekmesini çift tıklayıp açıyoruz ve karşımıza gelen pencerede e, reçete işlemi oluşturmaya başlıyoruz. Buna başlamadan önce e, P L C tarafında tanımlamamız gereken e, bazı işlemler var. Oraya geliyorum hemen. Şimdi reçete ne işe yarar? Ee, öncelikle onu biraz açıklamaya çalışayım. Örneğin bir X karışımı hazırlamak istiyorsunuz ve X karışımını oluşturan bileşenleri belli oranlarda karıştırıp bir ürün elde etmek istiyorsunuz. Bunu operatör panel üzerinde reçete işlemi uyguladıktan sonra her seferinde işte P L C tarafına girip bu bileşenlerin miktarını değiştirmek yerine panel üzerinden de işlem gerçekleştirilebilir. Şimdi burada ben program blok kısmına bir data blok oluşturmak istiyorum. Örneğin bir boya karışımı e, elde etmek istiyorum burada. Bloğun içerisine bileşenleri ne olsun? Kırmızı renkte bir boya olsun. Bunun data tipini bool değil de integer tipinde bir şey seçmek istiyorum. Mavi, bir de sarı renkleri belli oranlarda karıştırıp renkler elde etmek istiyorum. Bunu kaydedip kapatıyorum. Su sonrasında H M I text tarafında gelip burada oluşturduğumuz P L C tarafında oluşturduğumuz Data block içerisindeki elemanları buraya da görünmesini istiyorum. Nerede görünecek? P L C birde tagini tanımlamamız gerekiyor. Tag'i program blok içerisinde boya karışımı data bloğu içerisinde kırmızı verisini görecek buradan. Aynı şekilde mavi rengi de burada tanımlıyoruz. Bir de sarı rengimiz vardı. Bunu da tanımladıktan sonra kaydediyorum ve de kapatıyorum bu pencereyi de. Root screen tarafına gelip şuraya boya karışımı diye bir isim veriyorum. Şu beyaz bul yapalım. Boyutunu biraz şöyle büyütelim. Rengini de şöyle kırmızı yapalım. Şöyle aşağı çekelim biraz burayı. Evet, reçete elemanı burada arkadaşlar. Şunu hemen sayfaya çağırıyorum. Seçiliyken properties'ine girip özelliklerine bakıyoruz. İşte hangi tagle haberleşecek, onları daha reçete oluşturmadığımız için seçemiyoruz. Görünüm nasıl olacak? Arka plan rengini değiştirebiliriz. İşte şu başka bir renk seçebilirsiniz daha belki şöyle daha iyi görünebilir gibi genel özellikler var burada da.
Sonrasında bu açtığımız recipes kısmına giriş yapıyoruz. Boya isminde bir reçete. Görünümü de adı boya olsun. Seçiliyken element tarafına gelip hangi elementler olacak? Kırmızı rengimiz olacaktı. Kırmızı tagini görecek. Mavi rengimiz olacak. Yine H M I'da mavi görecek. Ve sarı rengimiz olacak. Evet, elementleri de oluşturduktan sonra Data Records tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Hangi e, karışımı elde etmek istiyoruz? Mesela diyelim ki mor renk. Mor renk diyelim. Buraya da mor renk. Görünümü böyle olsun. Şimdi mor renk hangi renklerin karışımı arkadaşlar? Kırmızı ve mavi. Bunu oranlarını yarı yarıya olacak şekilde ayarlıyorum. Niye on on yaptım? Çünkü burada arkadaşlar maksimum e, limit yirmi. Siz de belki farklı görünebilir, değiştiriyor da olabilirsiniz. Bendeki değişmedi. E, şu haliyle müdahale ettirmiyor yani bana. Yani yüz olduğunu düşünürsek eğer elli elli. Bendeki yirmi olduğu için on on diye karıştırdım. Sarı rengi de sıfır olarak kabul ediyorum. Başka bir renk, mesela yeşil rengi elde etmek istiyorsam kopyalayayım da. Yeşil hangi renklerin karışımı? Kırmızı değil, mavi ve sarının birleşimi gibi iki tane farklı renk elde edebiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. Turuncu da olabilir mesela. Turuncu rengi diyelim.
Turuncu da kırmızı ve sarının karıştırılmasıyla elde ediliyor. Evet, bunu da yaptıktan sonra yapacağımız işlem şu. Şurayı kapatıyorum. Şuraya geldim. Tekrar Properties kısmına geldim. General reçete boya isimli reçete ile haberleşecek. Oradan veri alacak. Tekrar kaydediyorum. Ve projemizi P L C içerisine gönderiyoruz. Ben simülasyon üzerinde çalışıyorum. Bu hazırladığınız karışımları arkadaşlar P L C'nin ilgili çıkışlarına göndererek şey yapabilirsiniz. Çıkış elde edebilirsiniz. Şimdi bende bir program oluştu P L C'simde. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir problem olduğunu düzelttim. Simülasyon programı ile ilgili. Şimdi e, bilgilerimizi P L C'ye gönderdikten sonra bir de H M I'yi bir simüle edelim. Evet, oluşturduğumuz karışımlar mor renk, yeşil renk ve turuncu renk adında üç tane karışım geldi. Şimdi buraya tıklıyorum. Ee, bakıyorum içlerinde ne var? Kırmızı ve mavi renklerde onar olacak şekilde bir oranlama e, yapmışız. Sarıda sıfır.
Yeşile bakıyoruz. Yine mavi ve sarı karışımı. Turuncuya bakıyoruz. Kırmızı ve sarı şeklinde oranlar mevcut. İstersek yeni bir karışım elde edebiliriz. Mesela bu üçünün karışımı olan bir şey. Ben buna işte altı, kırmızıya altı giriyorum. Maviye altı girdik. Sarıya da sekiz olacak şekilde oranlıyorum. Kaydet diyorum. Buradan benden bir isim girmemi istiyor. İsme de e, ne diyeceğiz? İşte renk bir şeklinde bir isim veriyorum. Numarası da dördüncü sırada. üç tane vardı zaten. Kaydettik. Evet. P L C'ye gönder diyoruz mesela. O ilgili verileri P L C'ye gönderdi. Evet, boya ve renk bir şeklinde listelendi. Evet, to P L C dersek P L C'ye gönderiyor. From P L C dersek P L C'den veri almış olacağız. Bu şekilde bütün renkleri, bu üç rengi kullanarak farklı tonlamalarda farklı karışımlar deneyerek yeni renkler elde edebilirsiniz. İsterseniz bizim bildiğimiz R G B dediğimiz red, green, blue, işte ana üç tane rengimiz var. Onlarla bütün renkler elde ediliyor. Onların oranlarını da deneyerek çeşitli renkler elde edebilirsiniz. Bu bir örnekti arkadaşlar. Hani isterseniz kendinize uygun, yaptığınız sisteme uygun reçetelerde oluşturabilirsiniz yani. Evet, reçete ile ilgili işte temel olarak gösterebileceğim bölüm şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.